Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Fe in amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Ve in tevellev fe innema hum fi şikâkin feseyekfîkehumullah ve huves semi'ul alim. Sıbgatallahi ve men ahsenu minallahi sıbgaten ve nahnu lehu abidun. Sadakallahul azim. Bu sohbetimizde kardeşler Bakara suresinin yüz on yedi ve yüz on sekizinci ayetlerinden söz edeceğiz. Yüce Yaratan Rabbimiz buyuruyor ki: فَاِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Allah Resulüne ve onun ashabına hitaben buyuruyor ki, birinci muhatap onlardır. Ey Yüce Resulüm, eğer insanlar, Müslümanlar veya başkalar, Yahudi, Hristiyanlar veya daha başka milletler, senin ve ümmetin, sahabenin iman ettiği gibi iman ederlerse, hidayeti bulmuşlardır. Onlar hidayettedir. Doğru yoldalar. Ve in tevellev, eğer sizin iman ettiğiniz gibi iman etmezlerse, fe innema hum fi şikâkin. Onlar size karşı muhalefet ve bir düşmanlık içindedirler. Feseyekfîkehumullah. Allah sana yeter. Senin intikamını onlardan alacaktır. Ve huves-semi'ul alim. Allah yapılan her şeyleri işitmektedir. Yapılan her şeyleri bilmektedir. Dünyada kim ne yapıyorsa Allah onu işitiyor ve onu görüyor. Hem de ezeli ilmiyle, ezeli görüşüyle görüyor. Sibgatallah. İşte bu Allah'ın dinidir, sibge, boyasıdır. Ve men ahsenu minallahi sibge. Allah'tan kim daha boyası güzel olabilir ki? Ve nahnu lehu abidun. Biz Allah'a ibadet edenleriz. Biz ona ibadet ederiz. Kıymetli kardeşlerim, bir kumaş parçasını kırmızıya, yeşile, maviye veya diğer renklere koyuyorsunuz. Kumaş o boyayı alıyor, içine çekiyor, her tarafı boya oluyor. Buradaki ayette sibgatallah, Allah'ın sibgası, boyası. Allah'ın boyasından daha kimin boyası güzel olabilir ki?
Eğer bir Müslüman Allah'a ve Peygamber'e ahiret gününe iman ettim diyorsa Allah'ın boyasıyla boyanacaktır. Ne demek? Aminu billahi. Allah'a iman edecek. Allah'a iman edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve aminu bi rasulihi. Resulü Hazreti Muhammed'e iman edeceksiniz. O ne getirmişse, ne demişse, ne söylemişse, ne yapmışsa haktır ve gerçektir. O Allah'ın dinidir. Evet. Böyle bir kumaş parçası boyayı nasıl içine çekiyorsa bir Müslüman da Allah'ın boyasıyla böyle boyanması lazım. Yani Allah ne demişse, peygamber ne demiş ve ne yapmışsa onu alacak, kalbinin derinliklerinde yaşamaya çalışacaktır. İnanacaktır böyle. Reşat Halife, yalancı peygamber, Allah'a inan, iman etmedi. on dokuz mucize diye bir kafirlik icat etti. Haçlı ve Siyonistlerin gizli servislerinde, karanlık odalarında onu yetiştirdiler. on dokuz mucizesini verdiler eline. Çık meydana, Kur'an'ın bir kısım ayetlerini inkar et. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hayatında ne demişse, ne söylemişse, ne yapmışsa hepsini bir bütün olarak inkar et. Ve şimdi cemaatine de öyle diyor. Ona inanmayın diyor. Onun kıldığı namazı kılmayın. Onun yaptıklarını yapmayın. Ya İbrahim'in namazını kılın. Şu dinsizliğe bakar mısınız? İbrahim Aleyhisselam bizim başımızın tacıdır. Peygamberlerin babasıdır. Peki Hazreti İbrahim namazı nerede yazıyor? Kur'an'ın neresinde var? Siz diyorsunuz ki biz Kur'an'dan başkasını kabul etmeyiz. E peki İbrahim'in Aleyhisselam'ın kıldığı namazı gösterin bize. Yok. Buradan da anlaşılıyor ki bu dinsizler peygamberi inkar ediyorlar. İslam dolayısıyla İslam dinini inkar ediyorlar. Kadir Erem isminde birisi var, kasap. Hayvan kesiyor, et satıyor. Güzel bir şey. Güzel bir meslek. Sağlıkçı birisi var, İskender. Soyadını bilmiyorum. O da çıkıyor bir namaz kılıyor. Namaz ne Yahudi namazına benziyor, ne Hristiyan namazına benziyor, ne müşrik namazına benziyor, ne mümin namazına benziyor. İbrahim demiş ki Allah diyor ki İbrahim'e uyun. Biz İbrahim'e uyuyoruz, tevhid dininde uyuyoruz. Hazreti İbrahim'in dini tevhid dinidir. Bütün peygamberlerin dini tevhid dinidir. Ama her peygamberin şeriatı değişiktir. İstiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız Maide suresinin kırk sekizinci ayetine bakın. Cenab-ı Hak buyuruyor ki her peygambere başka bir şekilde kanun ve şeriat koyduk diyor. لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْهُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا. Her bir peygambere başka kanun, başka şeriat koyduk. Bizim kanunumuzda, şeriatımızda namazı kılan Hazreti Muhammed. Çünkü Allah Celle Celaluhu Ahzab suresinin yirmi birinci ayetinde yemin ve kasem ederek buyuruyor ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Yemin ve kasem olsun ki ey ümmeti Muhammed, Allah Resulü sizin için güzel örnektir. Bütün ulemamız diyorlar ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne yapmışsa biz onu yapacağız, ne demişse biz onu diyeceğiz. Onun dışında bir şey yapamayız çünkü Allah örnek olarak bize Hazreti Muhammed'i göndermiştir. Kudvetun hasene. Hem de güzel örnek. Kim için? Kim için güzel örnektir? Bakın Allah Celle Celaluhu beyan ediyor. Limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallâhe kesîrâ. Allah'a inanan, Allah'ın nimetinden, rahmetinden umut var olan, ahiret gününde umut var olan, Allah'ı çok zikredenler için Hazreti Muhammed güzel örnektir. Ahzab yirmi birinci ayete bakın kardeşlerim. Bu İslam düşmanı on dokuzculara inanmayın. İslam düşmanı inkarcı ilahiyatçılara inanmayın. Bunlar dinini, imanını dünyanın bir takım menfaatine sattılar. Sorosların peşinde gittiler. Onların paralı askerliğini yapıyorlar. Evet kardeşlerim. Size Bakara suresinin yüz otuz yedi yüz otuz sekizinci ayetini okudum. Bir de Muhammed suresinin otuz iki ve otuz üçüncü ayetini okuyacağım. İnnellezîne keferu. Kesinlikle muhakkak o kafir olanlar var ya, ve saddu an sebilillahi, Allah'ın dininden alıkoydular ya. Ve şâkkur resûle, Resul Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet ve düşmanlık yapanlar var ya, onlar min ba'di ma tebeyyene lehumul huda. Hidayet kendilerine açıklandıktan sonra, Kur'an ve peygamber geldikten sonra böyle yaptılar.
Kafirlik yaptılar. Allah'ın dininden alıkoydular. Allah Resulüne düşmanlık yaptılar. Peygambere salavat okumayı bile inkar etti bu dinsizler. Len yadurrullaha şey'a. Ey inkarcı ilahiyatçılar! Allah'a, Allah'ın dinine zarar veremezsiniz. Sadece kendinize zarar verirsiniz. Birkaç kişiyi dinden çıkarır, deist yaparsınız. Dinsiz yaparsınız, zararı sizedir. Kimse Allah'a zarar veremez. Ve seyuhbitu a'malehum. Allah onların amellerini yakar, kül eder. on dokuzcular, bütün amelleriniz kül olmuştur. Ey inkarcı ilahiyatçılar, bütün amelleriniz kül olmuştur. Kur'an böyle diyor. Muhammed Suresi otuz ikinci ayet. otuz üçü okuyorum. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Kulak ver kardeşim. Ey iman edenler. Atiullaha ve atiur Rasule. Allah'a imanı, Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. Allah'a itaat demek onun Kur'an'ına sımsıkı bağlanmak, inanmak demektir. Peygambere itaat etmek onun sünnetlerine ve hadislerine iman etmektir. Onları hayatında tatbik etmektir. Ve la tubtilu a'malekum. Dikkat edin. Ey on dokuzcular, dikkat edin. Bakın hayatınızı cehenneme attınız. Ey inkarcı ilahiyatçılar, dikkat edin. Hadisleri, sünnetleri, kaderi, kabir azabını, miracı, mucizeleri inkar eden inkarcı ilahiyatçılar, kendinizi cehenneme attınız. Başkalarını da cehenneme attınız. Onların da azabını çekeceksiniz. وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ. Böyle inanırsanız, Allah'a itaat eder, peygambere itaat ederseniz doğru yoldasınız. وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ. Eğer siz Allah Resulüne itaat etmezseniz, onun sünnetlerini ve hadislerini inkar ederseniz, bütün amelleriniz yanır, kül olur. وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ. Amellerinizi iptal etmeyin, bozmayın. Muhammed Suresinin otuz üçüncü ayeti. Hani siz diyorsunuz ya Kur'an, Kur'an Müslümanlığı. Hani on dokuzda diyorsunuz ya biz Kur'an'dan başkasını kabul etmeyiz. Kur'an size böyle diyor. Bir kimse gelse elini Kur'an'a basarak yemin etse, dese ki kafir Reşat Halife'nin on dokuz mucizesi dinsizliktir. Onun peşinde gidenler de kafirdir. Hadisleri ve sünnetleri ve diğer Efendimizin buyurduğu prensipleri inkar eden inkarcılar kafirdir. Yemininde hanis olmaz. Yani yemini bozulmaz. Çünkü bunlar kafirler.
Ben bunları konuşurken Allah rızası için konuşuyorum. Kimse bana darılmasın. Size bir de Fetih Suresinin dokuz, sekiz, dokuz ve onuncu ayetlerini okuyacağım. Onlar diyorlar ki biz Kur'an'dan başkasını kabul etmiyoruz. Biz de Kur'an'ı okuyoruz. Bakın açık manaları meydanda. İnna arselnâke şahiden ve mübeşşiren ve nezîrâ. Ey Resulüm Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, biz seni şahit gönderdik. Kıyamet gününde ümmetine ve diğer ümmetlere şahitlik yapacaksın. Ve mübeşşiren, cennetle müjdeleyici olarak gönderdik seni. Ve neziren, cehennemden de korkutucu olarak gönderdik. Fetih Suresi sekiz. Niye böyle yaptık? لِتُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Allah'a ve Resulüne iman edesiniz diye. Ey Müslüman geçirenler, ey insanlar, Allah'a ve Resulüne iman edesiniz diye. Ve tuazziruhu, peygambere saygı ve hürmet edesiniz diye. Muhammed peygamber diyenlerin santim, bir tek santim dahi Allah Resulü Efendimiz'e saygıları yoktur. İnkarcı ilahiyatçı diyor ki Muhammed Aleyhisselam, Aleyhissalatu vesselam diyor, salatı okumuyor. Niye? Çünkü o Ahzab suresinin elli altıncı ayetindeki selavat-ı şerifeyi inkar ediyor. O ayeti inkar ediyor. Böyle bu kadar kafirler, peygambere olan düşmanlıkları gözlerinden, ağızlarından fışkırıyor. Ve tuazziruhu, peygambere hürmet, saygı ve tazimde, tevkirde bulunacaksınız. Ve tuvakkiruhu, ona en yüksek şekilde hürmet ve saygı duyacaksınız. Ve tusebbihuhu, Allah'ı da tesbih edeceksiniz. Noksan sıfatlardan tenzih edeceksiniz. Bukreten vasıyla akşam sabah böyle yapacaksınız. Bu da Fetih Suresinin dokuzuncu ayetiydi. onuncu ayetine geçiyoruz kardeşlerim. İnnellezîne yubayi'ûneke innemâ yubayi'ûnalllah. Ey Resulüm Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana biat edenler innema yubayi'ûnallâhe, Allah'a biat etmişlerdir. Hani o ağacın altında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biat edenler Hudeybiye musalahasında onlar var ya, Cenab-ı Hak diyor ki ey Resulüm, sana orada biat edenler Allah'a biat etmişlerdir. Ey Şia kafirleri, ey dinsiz Şialar, siz diyorsunuz ki sahabenin hepsi kafir oldu peygamber öldükten sonra.
Yüzde yüz, yüzde bir milyon yalan söylüyorsunuz, gavurluk yapıyorsunuz, dinsizlik yapıyorsunuz. Allah Celle Celaluhu kendisiyle biat edenleri hiç cehenneme kor mu? Siz kafir oldu diyorsunuz. Haşa. Yedullahu fevka eydihim. Allah'ın gücü, kudreti onların gücünün kudretinin üzerindedir. Bütün dünya bir araya gelse, Amerikan kafiri, Batı kafiri, Rus kafiri, iç ve dış düşmanlar kafirlerimiz hepsi bir araya gelseler, İslam'ı yok edemezler. Çünkü Allah bizimle beraberdir. Femen nekese, kim Allah'a verdiği sözü bozarsa, feynemâ yenkusu ala nefsihi. O kendi nefsine olarak zarar vermiştir, ahdini bozmuştur. وَمَنْ اَوْفَى بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهُ اللّٰهَ فَسَيُؤْتِيهِ اَجْرًا عَظِيمًا. Allah'a söz verenler, o verdikleri sözü getirenler, yerine getirenlerden daha kim vefakar olabilir ki? فَسَيُؤْتِيهِ اَجْرًا عَظِيمًا. Allah onlara büyük sevaplar verecektir. Kıymetli kardeşlerim, çok uzamasın diye kesiyorum. Devamında size okuyacağım ayetlerde İslam düşmanlarını tanıtmaya çalışıyorum. Siz de tanıyın kardeşlerim. Bakın ayetleri okuyorum, rakamlarını veriyorum, süresini veriyorum, manasını veriyorum, özet olarak veriyorum.